E, Roblox'a nasıl girildiğini göster. Ne oluyor? Şunu sil. Roblox'a nasıl gireceğini göstereceğim size. Önce bak, şunu indirmeniz lazım. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz sonra, tamam mı? Ondan sonra da şunu indiriyorsunuz. Proton V P N. Onu açıyorsunuz sonra. Böyle farklı ülkeye bağlanıyor. Bağlandı. Sonra Roblox'a giriyoruz. Evet, şu anda açıldı. Heh. Açıldı şöyle. Görüyorsunuz. Ama oyun silindiyse, silil, silindiyse ne yapacaksınız? Yine Proton V P N indireceğiniz. Ondan sonra da e işte öyle. Neyse, biz videonun nasıl kısmına. Evet arkadaşlar, geldik oyuna. Oyunun ismini unuttum ben. Şöyle bir oyun. Ee, vücudumuzun parçalarını buluyoruz. Ona. Burada benim bacağım var. Kolumuş. Bu ne oğlum, ben nasıl böyle duruyorum? Ben dilin üçüncü formu gibi. Ay, ikinci. Mürekkep halinden sonra. Merhaba. Uy, o benim bacağım değil mi la? Ya benim bacağım kara değil. Zaten değil oğlum, böyle bir bacak. Aa, o ne? Orada bu adamın aldığı bacağım diye alır. Aa, kolumu buldum. Tamam. Kollarımı tamamladım. Allah, badem. Bu arada badem benim kedim, bil, e, bilmiyorsunuz zaten. Benim arkadaşlarım biliyor ama. Kedim badem benim. Mır yaptım. Mır. Benim şu an on altı tane skorum olduğu için ben bunu alabiliyorum. Aldım Mustafa. Kanka bana çok bacak lazım bu arada. Gel senin bir tane yumruk atayım. Gel ya, bana çok bacak lazım. Senin bacağını bir tane alayım. Gel kaçıyorum. Ha, kanka gel. Senin bacağını alabilir miyim ya? Benim hiç bacağım olmadı da. Kanka niye kaçtın? Al o zaman sana muz kabuğu. Al. Al. Etrafını muz kabuğuyla şey yapacağım. Al lan. Benim o bacak verecektin. Hadi bacağını çaldım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Lan tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Hani? Ha, geliyor. Esselam.
Hı? İkinci bir bacak mı geliyor? Yok. Kanka bacağım bende hala. Hilililililili. Hililililili. Hililililili. Hililili. Gel lan buraya, kaçma. Dur lan, benim burada bir tane parçam var değil mi? Burada bir sürü parça var. Gel lan. Gel, kaçma. Kaçma. O bacağı da alacağım. O bacak da benim olacak. Vuramadım. Al o zaman. Al. Aha düştü. Şimdi sana öyle bir vuracağım ki. Lan nereye kaçıyorsun? Vuracağım sana. Al lan. Al. Al. Anam orada sol kol varmış bir tane. Adam sürekli yere düşüyor. Al lan. Aha. O bacağı da alacağım. Yes! Kaç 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 kaç. <laughs> Hadi bay bay. Adam havada uçuyor. Adam çarpıldı. Adam adama nasıl bir şey yaptıysam adam çarpıldı, uçuyor adam. What the hell? Oyundan çıktı. Bacaksız. Oğlum ben de uçuyorum şimdi. Şimdi ben de uçuyorum. <laughs> Bu ağaçların tepesinde benim bacağım falan olabilir mi? Bacağım gövdem. O ne, o benim bacağım mı? Ya ta sağlama oğlum. Sallama sağlama. Ee, her gün kendini yalıyorsun zaten. Göstereyim şuradan. Görünüyor mu? Ters gösteriyorum. Çevir. Merhaba, kameraya bakar mısın? Kameraya bakar mısınız? Ablamın odasında çekiyorum. Ama şurada eskiden bir tane gizli yer vardı ya. Şu çadırın arkasında. Aa, bunun arkasında. Hala duruyor mu? Yok, kaldırılmış. Ana. Burada değil, orada değil. Burada niye böyle var? Oğlum ben nasıl geçtim orada? Dünyanın en ince Roblox karakteri. Ama sıkıştım.
Bu ne lan? He, parçaymış. Tsunami gelse ne işe yarar oğlum? Ne yarar lan tsunami gelse? Tsunami bana bir şey yapamaz ki. Tsunami. Aa, aa, aa. Lan suyun, denizin altına bakayım. Orada olabilir belki. Ücretsiz ödüller. Talep et. beş tane şey verdi. on altıydı. yirmi kaç oldu? on, yirmi bir oldu herhalde bak. Dur lan. Evet. Hala kendini yalıyor oğlum, bu nasıl bir şey? Kafamın altı böyle mi gözüküyor benim? O ne? Benim bacağım değil mi lan o? Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç. Koş koş lan. O benim değil mi? O benim bacağım değil mi? Yes! Bacağımı buldum. Tabii artık ben de yürüyorum. Ay ayağını, ayağını nasıl bir ne biçim yatıyorsun, hasta mısın? <laughs> Çok hastayım. Ben burada yok. Gideyim o ilerideki adaya bakayım. Yosunların arasında olabilir. Şuraya çıkayım, orada olabilir. Oğlum böyle bir yer yoktu. Yok. Yok. Şu adaya bakayım. Sandığın içine. Blup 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 blup. Lan benim maskem var. Oyundan mı çıktı? Ha yok. Ha parçalı adam oyundan çıktı. Adam, başka kişinin parçalarını almış. Adam da oyundan çıkmış. Ben konuşmayı unuttum. Ne biçim konuşan diyecek.
Ne diyor? Sahra çölüne bakayım. Burada olabilir mi? Şuralara bakayım. Anasını gözüme duman kaçtı. Nereden çıkıyordu buraya? Oradan çıkıyor. Orası neresi? Burası işte. Kasırga bundan uzak dur. Kasırga. O, o ne biçim kasırga lan, daire çıkıyor. Ben zaten kasırgaya yakın değilim. Çöle giremiyor ki kasırga. Allah düştüm. Oyun grubuna katılınca girebiliriz. Tık, ne biçim çıkıyorum. Oğlum burada bir şey yok ki. Dolandırıldım. Ah, dolandırıldık. Gitti para. Para gitti lan. Bir, aa ben her yere baktım oyundaki. Ama bir yere bakmadım. Orayı da biliyorum. Şurası var. Bir de mahalle gibi bir yer vardı. Orası var. Bir de suyun altı var. Ama şuradaki göl lan. Köprünün oldu. Yok. Aa bir yer daha vardı. Bir tane daha mağara vardı. Şurada mıydı? Ha evet orada orada. Oradaydı. Aa orada bir şey var, bir tane basamak var orada. Evet burada. Burada mağara. Burada olabilir mi? Şuraya bak. Yok. Ya hayır alamıyorum ya. Onun da sağ bacağı. Niye sağ bacağım var? Sol bacağım olsaydı. Sen ne yapıyorsun? O zaman mahalleye bakacağım. Mahalle. Allah ekber, oyun çok kasıyor. Zaten V P N'le giriyorum. Giriyorum. on bir dakika olmuş. yirmi iki milyon saat sonra. Arkadaşlar ben bulamadım. Şarjım da bitiyor. Hadi görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay. Bye.